Bugün sizlerle birlikte çok güzel video karşınızdayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün FIFA Mobile'e başlıyoruz. Ve arkadaşlar bugün hemen girdim video biliyorum. İlk defa böyle bir FIFA Mobile videosu yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şu anda evet görmüş olduğunuz gibi TOTS SV var. Ultimate TOTS SV arkadaşlar. Hemen şöyle girdik bir. Evet arkadaşlar, bugün bir öyle bir maçlar falan yapacağız arkadaşlar. Sonra belki devamı da getireceğim arkadaşlar bu serinin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle var, böyle şeyler var arkadaşlar. Benim şu an 736 bin coins'im var. Ve şu anda bir bakarız, bir bakacağız. Hazard'dan bir oynayacağız arkadaşlar etkinlikleri. İlk defa yapıyorum bu arada bu seriyi. Normalde oynuyordum FIFA Mobile 20'yi. Şu anda sizlerle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, şöyle bir günlük idmana gidelim. Evet arkadaşlar, buradaki maçları yapabiliriz aslında. Hemen şöyle başlayalım. Buradaki maçları yapalım. Evet arkadaşlar. Maçımız başlıyor. Pardon, etkinliğimiz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki hedefleri vurmaya çalışacağız. Hemen başlayalım şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen bir kaydırırım. İdris'i, evet. İdris'i attı arkadaşlar. Çok yavaş ilerliyor. Aynen şeydeydi. Şimdi de tekrar vurmaya çalışacağız. Aynen bu sefer vurduk. Evet. Bunu da vurduk ve 3000 puan yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim ve evet. Ödülümüz. Evet, boostlar geldi olduğu gibi iki yönlü. İki yönlü iki tane, tek iki tane futbolcumuz olan boost olduğu için o önemli iki yönlü boostlu. Evet, ikinci görevimiz burada 50.000 coins verecek. Tuğlalar. Tuğlalar görevimiz var. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir vuralım İdris'iyle. Evet arkadaşlar. Güzel. Şimdi bir kere daha vuralım İdris'iyle. Evet. Bir kere daha vuruyoruz. 1500 puan geçtik. Herhalde bir tane kaldı. Ya da iki tane. Evet, bir tane kalmış. Ve o tuğlayı da parçaladığımıza göre evet, hemen 50.000 coins'imizi alalım buradan. Belki videonun sonuna doğru birazcık paket de açarız arkadaşlar.
Evet, yükleniyor. Lucas Perez verdi Ocampos'a. Ocampos tekrar Lucas Perez'e. Tekrar verdi Lucas Perez Ocampos'a. Ocampos tekrar Lucas Perez'e. Evet. Ve yaptık görevimizi. Evet, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ama çok merak ediyorum. 4 altın oyuncunun içinden acaba usta çıkması biraz çok zordu ama belki elit çıkabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu maçı da yapacağız. Ve evet, 80 ratinglik maçımıza 80 ratingle yarışacağımız maça başlıyoruz arkadaşlar. Maçımız yükleniyor. Evet arkadaşlar. İkinci yarıdan başlıyor maç ve biz başlıyoruz maça. Evet. Hemen şöyle gidelim. Ocampos. Vargas'ı geçti. Fais'i de geçti. Ocampos ilerliyor. Şöyle bir falsolu bir vuruş yapalım. Ve evet. Birinci golümüzü attık arkadaşlar Ocampos'la. Şöyle hemen. Evet, onlar başlıyor bu sefer maça. Evet. Lucas Perez topu aldı. Evet, gene kaptırdık topu. Evet, Murillo şimdi. Lucas Perez. Bir şey denemek istiyorum. Acaba bunu ruletle geçebilir miyim? Geçemedim. Jovic. Sakala. İsmini okuyamadım. Faul değil mi ya orada? Lucas Perez şimdi. İdrisi. İdrisi. Ah be, kötü vurdum yalnız buna. Çok kötü vurdum. Evet, şimdi gidiyorlar. Evet, savunmamız hemen topu aldı. Ocampos, Lucas Perez. Veremedi Lucas Perez pasını. Şimdi verdi Ocampos. Ocampos gidiyor. Ocampos. Evet, Ocampos attı. Ocampos ikinci golü de attı. Şimdi <laughs> yine ismini okuyamadım arkadaşlar.
Evet. Offside galiba. Evet. Offside. Şimdi şöyle bir aslında dikeyim. Belki de gol atarım. Öyle goller oluyor biliyorsunuz. Böyle yerden sekiyor. Kaleci hiç yetişemiyor. Ama evet, kalecinin boyu uzunmuş demek ki. Aslında boy silindi artık. Önceden boy vardı ama artık sildiler boyu. Aslında iyi oldu yani boyu silmeleri. Çünkü bazıları bir tane 79'luk kaleci var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Milinkovic Savic 79'luk. Herkes onu 100 yapıp kaleye koyuyordu arkadaşlar. Herhalde bunu yapan çok kişi olduğu için boyu sildiler. O yüzden oldu yani bence. Evet. Turner. Roldan. Bentancur. Geriye gidiyor bunlar ya. Vargas'ta top. Vargas. Evet, aldık. Şimdi tekrar aldılar topu. Evet, Bentancur aldı. Şimdi. Evet, şimdi Alphonso Davies ilerleyemedi. Çünkü maç sonu geldik ve maçı 2-0 kazandık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve sırada en güzel maç geliyor arkadaşlar. Paris Saint-Germain maçını yapacağız ve içinden 4-6 oyuncu kim çıkacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hiç boost birikti mi? Boostlara bakalım. Ha, evet, bir tane boost birikmiş. Hemen onu o zaman güçlendirelim 2 dakika. İki yönlü boostlu inşallah. Yok, defans boostluymuş ama iki yönüne de az kaldı galiba. Evet, 16-20 az kalmış. Wan Bissaka'nın boostlu. Güçleniyor şu an. Evet, hemen onun boostunu altın yaptık. Evet. Hemen şöyle etkinliklere giriyoruz. Ve buradan Hazard'a giriyoruz. Bakalım kim çıkacak 4 altın oyuncu. Bu arada bu maç kısa sürecek çünkü 65'ten başlıyor ama tabii ki de berabere kalmazsak. Ama bence gol atacağız. Evet. Evet, maçımız açıldı. Bakalım kimden başlıyor top. Evet, bizim taç atışımızdan başlıyor. Arkamızda Verratti var. Lucas Perez'e verdik. Thiago Silva'yı geçebilecek miyiz? Thiago Silva'yı döndüm. Evet, döndüm. Şöyle geçemedim, evet. Ama hata yaptı. Marquinhos. Şut. Navas'ta kaldı top. Evet, Navas şimdi topu dikti. Ama top yine bizde kaldı. Roldan. İdrisi. Hadi be Marquinhos. Yapma ya. Yapma bize bunu Marquinhos ya. Bentancur. Ocampos. Hadi be. Evet. Ocampos golümüzü attı.
Evet, İdris'i şimdi. İdris'i Campos alamadı topu. Bernat. Şimdi Roldan alacak mı? Roldan aldı arkadaşlar. Roldan şimdi ileri pas. Offside yok. Ocampos. Ocampos. İkinci golümüzü de attı. Aslında ben bu Ocampos'u değiştirmeyi düşünmüyorum ya. Ocampos iyi sanki. İyi bir hızı var. İyi bir şutu var. Evet, şimdi top onlarda aldık. Bentancur aldı. Lucas Perez. Lucas Perez araya girdi şimdi. Lucas Perez. Lucas Perez. Lucas Perez. Evet arkadaşlar, Lucas Perez golümüzü atıyor. 90. dakikada aldık. Maçı aldık, evet. Evet, maç başarılı. Ve bakalım kim gelecek. Çok merak ediyorum şu an. İlk gelecek inşallah. Ve hayır, gelmedi arkadaşlar. Madem ilk gelmedi, o zaman biz de bir şuradan bir 50.000 coinslik paket açalım arkadaşlar. Evet, mağazamıza geldik. Buradan hemen paketlere giriyoruz ve bakalım. Şuradan ücretsiz paketi de açalım ilk önce. Evet, aksiyon dolu paket görevi tamamlandı. Hemen şöyle basalım, ne çıkıyormuş? Evet, şu Heyer çıktı. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar. Şimdi buraya bastık ve evet, bastım. Bakalım Hazard, De Bruyne, Oblak falan görebilecek miyiz? Bastım. Bakalım kim çıkıyormuş. Evet. 50 Kaycı Murphy, 53'lük Skirven ve 70'lik Jerry çıktı. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Hadi bir tane daha açayım. Belki 50 çıkar diye açıyorum. Allah, 100.000 coins de gitti ha. Bir oradan aldığımız, Hazard'dan aldığımız 50.000 coins, bir de kendimizden 50.000 coins verdik. 50 kaleci yine. 50 kaleci yine. Ve bu arada 76'lık Josef de Souza Diaz çıktı. Bu arada iyi yalnız. İyi. Kötü demeyeceğim çünkü iyi yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şuradan hemen şunu da alalım. Ve sonra videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şöyle hemen boostlarımızı alalım ve bay bay.